Burası çocukların oynama alanlarının e, üzerinde. Ve aynı zamanda yüz metre yukarıda ticaret odası okulu var. Yani artık işlevini tamamen yitirmiş olan ve kapatılması zorunlu olan bir yapıdan bahsediyoruz. Burası artık Bandırma'nın kanayan bir yarası. Ne olmalı? Burası tamamen kapatılmalı. Bunun kapatılma yetkisi de İçişleri Bakanlığı'na aittir. Ve İçişleri Bakanlığı talebimiz buranın iptali, çalışma ip-, e, e, yasasının iptal edilmesini, işletmenin kapatılmasını ve Bandırma Belediyesi'nde burasını yeşil alan ve üç mahalle içine alacak şekilde kapalı pazar yeri olarak düzenlenmesini istiyoruz. Zaten Belediye Başkanı Sayın Tolga Tosun'un da bu konunun, bu genelevin kapatılması ile ilgili çalışmaları olduğunu biliyoruz ve taahhüdü de var, seçim taahhüdü de var. Ben de onu yerine getireceğine inanıyorum ve bütün vatandaşların talebimizin bu olduğunu belirtmek istiyorum ve İçişleri Bakanlığı göreve davet ediyoruz.
elli yıl önce kurulmuş olan bir genel ev var. Her iki mahalle içinde elli yıl önce burada yerleşim alanı yoktu. Ormanlıktı, dağlıktı. Tamam, o zaman kurulmuş ama şu an burada kırk bin insan yaşıyor. Buranın evet kalkması gerekiyor, kapanması gerekiyor. yüz elli metre yakınımızda ticaret odası, ilkokulu ve ortaokulumuz var. Çocuklarımız bahçeye çıktığında, okulun bahçesine çıktığında gelen evini görüyor. Evet, burada, burada yetkililerden bu konuda duyarlı olmalarını istiyoruz. Bir an önce buranın kapanmasını istiyoruz. Evet, on yaşında çocuklara buranın adresi soruluyor. Evet, bunu kimler kaldırabiliyor? Kimler kaldırabilir? Biz artık burada bunlardan utanır olduk. Kaldıramaz olduk. Halk rahatsız. Biz bir an önce kapanmasını istiyoruz ve buraya dört mahalle olarak, dört mahalle adına kapalı pazar yeri olsun ve buranın buradan ismi silinsin istiyoruz. Bandırma'da Ayyıldıztepe Mahallesi olarak geçmiyor, yeni mahalle olarak geçmiyor, genel evi mahalleleri diye geçiyor. Biz bundan utanır olduk artık mahalleler olarak. Lütfen bir an önce buranın kapatılmasını istiyoruz.
Hemen solumuzda ilkokul var, hemen sağımızda cami var ve yerleşke yerinin tam ortasında durmaktadır. Biz değerli başkanımız Tolga Tosun'la görüşmüştük. Başkanımız gerekli olan adımları atmış. Biz de bu adımların tamamıyla yerine getirilmesi için Eğer İçişleri Bakanlığı ise, eğer Bandırma Belediyesi ise bir an evvel bunun yerine getirilmesini talep ediyoruz. Buranın Bandırma'nın üç dört mahallesini kapsayacak şekilde hem yeşil alan olarak, kapalı pazar yeri olarak biz bunu talepte bulunuyoruz. Ama önceliğimiz şu pandemi süreci devam ederken bir an evvel bu olayın sonlandırılması ve bunu tamamıyla burada kaldırılmasını talep ediyoruz.
Biz de mahallemizin kanayan yarası olan bu genel evin artık kapatılarak üç mahalleye, hatta Paşakent Mahallesi'ne katarsak dört mahalleye ortak bir kapalı pazar yeri bize kazandırılarak sosyal yaşam alanına sahip olmak istiyoruz. Genel evin kaldırılmasını Bandırmamızın yerel yöneticilerinden, siyasi partilerinden sağ olsun Selim Başkan, e, Selim Baş Başkanımız da geldi, bize destek verdi burada. Bu şekilde buradan kaldırılarak bir an önce e, mahallemizin daha yaşanılır bir alan olmasını istiyoruz.